I don't give a fuck about shit. Bruh. Nice chain, red bone mains, chain swing, like pretty.
Prison değil, Lumber. Farmland.
Buradan abi, buradan sonra böyle yapabiliriz. Nereye abi? Hangisi?
Ya ilk işaretlediğim işte alttaki
Abi bence arabayla o sırayla onlara gidelim.
diyorsun.
Abi adam olmaz orada.
Şunu bir alalım da.
Ondan sonra bakalım ölecek miyiz, kalacak mıyız?
Zaten oraya doğru verdik büyük ihtimal.
Öyle mi paşam Sherlock?
Siz de gördünüz abi.
Gidelim abi arabaya.
Ben alıyorum.
Al. Sal direksiyonu.
Allah.
I'll take shotgun. Arkaya geçtiği zaman. Arka koltuk shotgun koltuğu yani. Öyle mi demek istiyor? Ben oyun anlamadım. Port'un şu tepeleri çok seviyorum ben. Hem güzel loot oluyor hem güzel para oluyor.
Temiz gözüküyor. Hös.
Düştü.
Öldü mü?
Düştü.
Ne yapıyorsun lan orada? Ha? Ne yapıyorsun lan?
Aha.
Yazık lan.
Ne yapıyorsun lan? Sana gitti kill zaten.
Evet ben yapacaktım ama o yüzden koşmuştum.
<laughs> Let's go.
Ne bileyim burada ses duydum, bir baktım merdivenden yukarıya çıkıyor.
Let's move, let's move. Lumber'a gitsek ne olur?
Oğlum oradan güzel vuruyormuş lan aslında bu arada.
Olmaz.
Oradan uzak mesafede zor zaten kullanmak. Yani taramak zor yani.
Biraz yavaş sıkıyor yani.
Allah.
O sıkıntı.
Adam girdi, adam girdi.
Oh. Adam girdi. <laughs> Her şeyi yıktım ha. Adam var arkada.
Abi. Düştü abi.
Evin içinden biri geliyor.
Abi, abi öldü artık. Hah.
Siktir ya. Kimi kurtaramadık? Doğukan gitti.
Abi ya.
Adam geldi sana sıktı, bana sıkmak yerine.
Ben arkadaydım çünkü görmedi.
Bana da sıktı da. Ben önünü kapattım, yine kapatamamışsın.
Fuck.
Abi.
Ne?
Önünü kapatmaya çalıştım, kapatamamışım.
Benden bahsediyor.
Abi ben hep abi bak abi alışmışım artık abi yani. O yüzden.
Doğukan çıktın mı?
Ben bazen Çağan'a diyorum. Evet, aslan diyorum bazen Çağan'a. Denk geliyor yani bazen. Ama bazen.
Abi Air Strike var benim, alma alma.
Y'yi yazdım. Atla.
Abi biriniz Air Strike alsın.
Ben olurum.
Şey. Lan ikisinde adam kapının önüne çıktı.
Şey sen self revive de al abi, al.
Sana sıkıyor.
Self revive.
Aynen self.
Nasıl alayım? Allah çok para geldi bir anda. 3300 kaldı.
<laughs> Abi UAV almışsın yine.
Bu
UAV almadım lan.
Bu niye burada?
Abi UAV almışım ya.
bak anında.
Bir de şey abi mesela Çağan bozuka atıyor.
A ah.
Attı geçen oyun. Dedi ki helal Çağan düşürdü dedi, ben anlamadım ne olduğunu.
<laughs> Aynen abi.
Sonra Çağan dedi aynen abi öldüler falan diye.
Map takibi falan.
Sonra aklıma geldi.
Abi 3 kişi de düştü orada. Sonra
Aynen.
Aklıma geldi sen sol alta bakıyormuşsun.
Yep, that's right.
Biraz elimizde silahımız olsun keşke.
Şimdi nereye gideceğiz? Loadout'u bekleyeceğiz ve dama küçülecek. Şunun çatısına pusabiliriz. Yoksa
lan adam iki tane. Abi öleceğim.
Tabancayla sıkıyorum abi.
düştü biri. Az siktir. Doğukan koru.
Abi.
Koru. Öldürme. Geldi. Doğukan. Doğukan.
Nerede abi?
Abi. Yapma.
Diğerini düşürdüm desene abi, ben diğerine gittim.
Yapma be. Diğerini düşürdüm dedim ya.
Duymadım.
Ulan adam bak el bombası attım. Biri düştü. Diğeri bana doğru koşuyor.
Oğlum adamların adam olduğunu anlamadım ben.
Adamla birbirimizi mele atmaya başladık.
Abi nereye abi?
Çok saçmaydı
Saçma bir
Abi load
ya.
gameplay'di.
atmış abi. Abi nere? Load at.
Adamla ikimize mele attık.
Abi load atma.
Al load at, load at.
Abi load
Gazın
Doğukan abi sen aldın mı?
atma abi.
A, load at da ben niye 5000 metreye düştüm?
Abi load atma. Abi load atma.
<laughs> Ananı.
Abi. Load atma.
<laughs>
<laughs> Abi seni circle'ın içine at.
Ya.
Bana geliyor bana. Bendeler.
Ben koşuyorum abi.
Birini düşürdüm.
Tamam sal. Abi koşun koşun koşun.
Bir tanesi şuraya gitti.
Oğlum önümüzde adam var.
Tamam koş abi, korkma ya.
Düşürdüm.
Ha.
İkisini düşürdü.
Ben de öyle kaç anlamında koş anlamında.
Biri tam orada aynen abi.
İlk başta ya.
O da düştü.
Pistolle savaşıyorum anasını satayım ya. Kalktı.
Düştü.
Abi bırak koş koş. Abi koş.
Bu da öldü. Team wipe.
Oğlum. Çabuk abi çabuk.
Abi Çağan korkma abicim, korkma. Allah aşkına korkma.
Abi gazdan korkuyorum ben adamdan değil.
Pistolle adamın üstüne hücum ediyorum yani. Zırhı kırıldı.
Solda solda.
Aa siktir git ya.
Çağan sıksana.
ATV'li geliyor dikkat.
Düşürdüm abi birini.
Bana abi bana bana bana.
<laughs> Benim gibi oldu. <laughs> Allah!
Ay
Abi
Abi hadi.
sikeceğim seni ya.
tam karşıda abi.
Götümden geldi geldi vurdu ya.
Öldünüz mü?
Ben düştü öldüm.
Abi
Geldim.
öldüm ben de abi.
Yapma.
Ama adamı öldürürsem bütün parayı alırsın. Dünyadaki. Öldü abi o adam. Sen öldürmüşsün.
Hadi ya.
Oğlum Spectator modda şey yaptık değil mi?
<laughs> Ben de diyorum.
Ondan. <laughs> Abi şey yapsana. Abi <laughs>
Oğlum adam sıkıyordur.
abi bizim paralar ne oldu abi?
Aldım aldım aldım. Parana sokayım aldım.
<laughs> Ay nasıl o kadar az para kaldı ondan diyorum.
Siz yakınlara bir yere airport'a pusun, ben arabayla geliyorum.
Abi
Çağan.
evet abi ben senin şeyini bekliyorum. Oğlum bir sniper olsa var ya şu çatıda.
Vallahi buradan başka gidebilecek bir yerimiz yok.
Missile looking dedi. <gasps>
<laughs>
Mermi ağzımın içinden geçti.
Abi.
Bak şimdi bak bir şey yapayım mı bak. Hadi bakayım. <laughs> Gördün mü?
Mermi istiyor musun abi?
<laughs> Olur. 5 şarjör yeter.
Abi 29 metre adam var.
Abi de sen.
Nerede abi? Geliyoruz aşağıya.
25 metre 3. Atlayın atlayın.
Abi çabuk at da korkuyorum bak bu adamlardan.
14 metre.
Tepedeyiz abi.
Şuradan silah çıkar abi.
46 metre oldu.
Çıkmadı.
Magnum.
42 metre.
Magnum var abi.
Bende bir silah var, gelin vereyim. 33 metre adam var.
Aa, silah verilmiyor diyecek şimdi abi.
Aa abi gördüm.
Allah!
Gördüm.
Gel gel gel.
Nerede?
Gel gel gel, hiçbir şey olmaz gel.
Nerede? Nerede?
Allah!
Nerede?
Şurada aşağısında sana geliyor galiba abi, arkanda.
Aşağıda.
Dikkat et.
Aşağıda abi, aşağıda. Ama aşağıda <laughs> abi. Yarın.
Ya!
Oha, arkada yok.
Kapıyı kapatamadım ya.
En yakın şey nerede? Market.
Kapıyı kapatamadım ya.
Abi loot şeylerimi, kulaklarımı açıyorum bir.
<laughs>
Abi mesela bu karşısı lootlanmamış abi mesela.
Aynen bence de. Kesin öyledir şu an.
Abi lootlanmış.
<laughs>
<laughs>
Marketin orada adamlar çatışıyor galiba. Ya da şurada.
Abi yanından geçtik.
Bismillah.
Direkt yukarı çıkıyorum abi. Hop. Yok. Çok riskli.
Evet bu çok riskliydi gerçekten. Para yok, para para. Scavenger aldım.
Para cidden yok abi.
Tamam oğlum, yoktur zaten normal. Late game'deyiz artık. Ve muhtemelen dağın oraları falan adamlar pustu.
Abi yine adamlar kaçırıyor almayı parayı.
Nasıl siktir? O kadar kötü yerde ki şu an.
Tamam, diğer marketin orada çatışıyorlar adamlar.
Oo. Tamam abi. Loadout çok abi, çok yakın adam şey düştü şurada.
Şey diyeyim mi? Market yok yakınlarda.
Oo, tam o marketin abi. Ama yani.
Şuna gideceğiniz, araba da yok. Bir bok yok abi. Şuna gideceğiniz tekrar. Allah.
Hop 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 hop.
Oğlum iç içe durmayın lan.
Abi
Oo Çağan.
Oğlum sniper sıkıyor sniper.
Evet. Çağan hazır mısın? Koş koş koş.
Kaç. Ya oğlum hazır mısın? Abi yukarı önümüzden bakıyor. Önümüzden bakıyor.
Biliyorum, o yüzden koşuyoruz gerizekalı.
<laughs> Kafamız geldi kafam. Hayır arkamızdan da bakıyordu çünkü.
para var önde.
Evet. Para para para.
Lan yukarıda yukarıda. Abi hem yukarıda hem aşağıda.
Ay sıçtık.
Sen mi kırdın?
Hayır.
Nasıl yani? Abi kırıldı, cam kırıldı. <laughs>
Geliyor. Çağan koşma.
Abi tepedeki heriflere bak.
Aynen. Abi şuradanki markete giderseniz çok iyi olacak ölmeden.
Hoppa. Çağan 3.
Aa, adamlar gazda kaldı. Gazda kaldı.
3 3 Çağan 3.
Aynen koş. <laughs>
Lan Çağan. <laughs> Sikeceğim kömürünü.
3-3 diyor, kendi gidemiyor.
Ya abi cam varmış önümde. Cam
Abi
Abi cam kırıldı dedim ben.
kırılınca şeffaf mı olur?
Nasıl <laughs> harbiden abi?
durma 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 durma. Buranın üstü nerede abi?
Abi şeffaf cam mı olur ya?
Tamam beni alabiliyorsun.
Gözünü seveyim ya.
Abi milyonlar ölmüş burada.
Yani daha doğrusu kırılınca
Öne bak. Katliam yaşanmış orada. Loadout'a tabi giremeyeceğiz.
ananı seveyim senin.
Ay ay. Ay ay ay. Ay. Ay arkamdan da sıkıyor.
Abi içeride adam var.
Aa, geldim.
İki kişi. İşaretledim yerlerini.
Abi nasıl vuruyor ya? Üf, ya ama. Çağan sen ne yapıyorsun 20 metrede abicim?
Abi.
Biz burada düşerken sen neredesin? Oğlum hala gelmiyor.
Abi ben de aksiyondaydım. Abi gelirsem ölürüm.
Bak.
Sizi canlandırabilirim mi en azından birinizi?
Hala gelmiyor ya. Gelme. Gel. Yukarıdalar.
Abi kaç kaç abi kaç. Vallahi kaç. Shop'tan ben alıyorum abi. Adam var. Abi mayına bastım.
Ya.
Abi adam nereye mayın atmış?
Gel.
Adam geldi adam. Önde bak.
Adamlar burayı full mayınlamış abi.
Şurada adam var abi. Bak şurada.
Nerede?
Abi ne yaptın lan? Nasıl öldürdün? Abi.
İçeride adamlar var abi iki tane. Dikkat et.
Hangi içeride?
Abi. Abi.
Abi ikisi de ölecek hadi. Hadi abi bravo abi. Team White.
Abi çağını kaldırdım yanlışlıkla, inanamıyorum.
Abi paraları al.
Abi ne yapacağız?
Ne bileyim. Abi. Abi bir tane daha indi.
Abi ben havada bekliyorum abi.
Vurun.
Havada bekliyorum.
Abi. Abi.
Abi.
Geleyim mi abi, havada bekleyeyim mi?
Gel gel gel. Bekleme artık.
Gazda kaldım.
Abi adam sağda yukarıda. Sağda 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 sağda. <laughs> Abi adam gazın dışında kaldı. Beyaz. Hah geldi.
Abi ne?
Adam nasıl headshot attı abi? Adam ölmesi lazım ama artık yani.
Altıma sıçtım abi. Altıma sıçtım.
Adamın gaz maskesi yoktu ki, adam dolaşıyordu öyle.
Altıma sıçtım ya. Of.